Günaydın. Sabahın körü. Yani gerçekten sabahın köründe kalktım 6 gibi. Şimdi ben trende bir güzel uyurum. Yani zaten ben genelde uyuduğum için. De bu maske gözüme girmese daha iyi. Eziliyordum. Evet.
Aşkım benim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ankara misafirimiz var. Güzeller güzelim.
Geldim.
Ne için geldin? Anlat.
Bugün nişan yüzüklerimizi <laughs> alacağız.
Evet, şu an Ankara'nın tarihi garındayız. Evet, buradan çekeceğiz.
Güzelmiş ha. Yani hadi benim elim küçük.
Senin elin küçük.
Sipariş desem.
Benim elim de fazla büyük. <laughs>
Yani birimiz 8 numara, birimiz 23.
23 numara.
Biz de sandık ki alyansları alıp çıkabileceğiz. Zaten en kıymetlimi de orada bıraktım.
Sipariş usulü.
Üzgünüm. Karşıya mı?
Evet, dur.
Vallahi bilmediğim yerlere gidiyorum.
Metroya geldik. Çevir.
Metroya da geldik. Bakalım.
Buradan içeri gireceksin ya.
Nereye gidiyoruz?
Evet.
Ters mi tutuyorum değil mi?
Kütüphane mi geldi?
Geldik ama girmiyoruz. Kenan Bey'in üniversiteye hazırlanırken takıldığı mekanlar kankileriyle.
Evet.
Yani yemek yemediği tek bir an yok. Hiç abartmıyorum. 13 saatin sonunda evime geri döndüm. Gerçekten dönüş yolu bitmedi. Yani uyusam uyurdum ama uyumadım. Giderken valla 3 saatlik yolun 2,5 saatini uyuduğum için dönüşte pek uyuyamadım. Artık maske takmaktan burnum tahriş oldu ya. Of. Pıtı pıtı evime gidiyorum şimdi. Görüyor musunuz? Ben bu nişan tepsisini 4 Eylül 2019'da aldım. Niye aldım? Ben o zaman gördüğümde tepsiyi çok beğenmiştim. Zaten sade düz bir şey istiyordum. O zamanlar yani şu an olduğu kadar yoktu. Yeni yeni çıkıyordu. Ben de öncesinden almış bulundum. O yüzden şu an evet herkeste var mı var ama olsun, sonuçta bir kere oluyor. Yapacak bir şey yok. Neyse.
Size göstereyim. İnternetten o zaman 80 lira gibi bir fiyata şöyle bir cam tepsi aldık. Ben böyle bundan sonrasında parfümlerimi koymak için de kullanacağım için kullanışlı bir şey olmasını istedim. Yani dekoratif olarak da kullanabileceğim bir şey olsun istedim. Makasım. Bunu da dün aldık. 35 liraya aldım. Evde gold bir makas olsaydı bunu da almayacaktım. Kurdele olarak da şu renk tercih ettik. Daha böyle soft olsun diye. Şöyle bir takımımız var. Yani çok fazla abartmaya da gerek yok. Zaten ne oluyor? Bir makas kesiliyor. İşte makas kesmiyor deniyor. Yüzük konuluyor falan filan. Yani bunu da böyle bu şekilde mal etmiş oldum. Damat kahvesi için de bunu English Home'da görmüştüm. Bu yıl içinde aldık bunu. Şöyle gold bir şey. Şöyle gold bir tepsi. Onun dışında elbisem, yüzükler. Yani çok da abartmaya gerek var mı derseniz bence yok. Gayet minimal bir şekilde hallettiğimizi düşünüyorum. İşte bilmem ne damadın kahvesi falan filan. Zaten o gün geldiğinde beraber hazırlanırız diye de düşünüyorum. Bakalım, bilmiyorum. Yani o gün nasıl olur inanın hiçbir fikrim yok. Ayrıca da ben normalde Eylül ayını böyle bir vloglayacaktım ama bu son 3 hafta, yani 3. haftasındayız. Nasıl geçti hiç anlamadım. Onlar geldi, biz gittik, kursa gittim, koşturmacı eksikti, şuydu buydu. Hiç vlog çekmeye vaktim olmadı. Sadece Ankara'ya yüzükleri almak için gittiğimizde biraz o günü vloglayabildim. O gün de koşturmacadan anca zaten yetiştik. Yüzükleri de Ankara'dan almamızın nedeni evlilik teklifindeki yüzüğüm bana büyük oldu, 2 numara. Yani güya ölçülmüştü ama 2 numara büyük olduğu için, yani ben de şimdi normal bir yüzük olmadığı için burada küçültmek istemedim. Çünkü normal hani pırlanta yüzüklerden değildi tasarım diye. O yüzden korktuğum için Ankara'ya gittim onun için. Onu da işte bakalım orada bıraktım. Vallahi içim cız ediyor. Ama inşallah bir şey olmaz. Artık pazar günü geldiğinde göreceğiz. Hayırlısı diyorum artık, Allah'a emanet bıraktım yani. Gönlümün efendisini. Zaten yüzümle elbisem de aynı renk. Kenan da lacivert bir takım giyiyor. Öyle. Yani bu şekilde olacak. Bakalım. Hayırlısı. Bu da benim elbisem. Rengi zaten yüzümle aynı. Bu değişik bir kumaş. Bakalım ütüleyeceğiz daha. Yani okumaya çalışıyorum ama gelebildiğim sayfa sayısı. Asla ilerlemiyorsun. Asla. Bir de yani o kadar çok merak ediyordum ki bunu.
Yarın nişan var. Bizimkiler evde hazırlık yapıyor. Ben çıktım, Kenan'la görüşeceğim. Kahve içeriz artık. Koştur koştur hazırlandım valla. Valla ben geldim. Ta nerelerde? Yeni geliyor ya. Buluştuk.
Neresi? SK.
İzmit'teyiz.
İzmit'teyiz.
Göster yüzünü. Yüzükler yarın takılacak ama biz denemesini yapıyoruz.
Bir önceki gün gitti kendi isteme çiçeğini bile mağazada teftiş etti.
Salonun son hali ve poğaçamız. Daha organizasyon gelecek bir iki saate. Bakalım buraya nasıl sığabileceğiz.
Daha odadakiler duysun. Ay hemen şöyle. Hemen
Bunu alayım. Çok heyecanlıyım.
Vallahi diyeceğim.
Hoş geldiniz. 5 dakika kurallarla geldim ben. Hoş geldiniz.
Ve sevmeyi sevmiyor. Böyle ısırarak sevmek en güzeli.
Şuraya çekmem lazım.
Kübra, Büşra hoş geldin. Hoş bulduk.
Kendini istediğini çek. Ay öyle valla dökemeyeceğim Elif ben.
Aa, cidden mi ya?
Aynen, biri bana bakınca bir şey yapamıyorum.
Orada durur.
Yok yok, ben şu anda dedim. Ya nerede
Dayı benim Bülent. Benim babam.
Bunun kulakları ağır duyar, biraz bağır.
Dayımın sesi de çıkmıyor ki.
Dayımın kulakları duymuyor zaten.
Dayımın sesi gelmiyor.
Resim çekeceksen çek.
Hayır, inşallah bol şekerlidir. Hayır, şekerlidir.
Yok tatlı canım, güldüğüne göre tatlı galiba.
Bence tatlı değil güldüğüne göre.
Bir bak istersen sen tadına.
Yok, bakmayayım.
Küçük kıza bak.
3 seneyi de bitirmişim ben.
2 dakika vaktimizi alıyoruz. Tekrar Allah'ın emri, Peygamberin kavliyle oğlumuz Kenan'a, kızımız Esra'yı istiyoruz eğer siz de uygun görürseniz.
Biz de görüştük, hayırlı olsun dedik.
Tamam.
Başka söyleyeceğimiz bir şey yok.
Hayırlı olsun tüm cümle yani. Herkese.
Hayırlı olsun.
Ecrin önümden geçip durma.
Gençler bu işi hep böyle yapıyorlar. Bütün sıkıntıları bize veriyorlar. Kendileri işin kolay yönünü seçiyorlar tabii. Gerçi bizim de işimiz kolaylaşıyor. Fazla zorlanmıyoruz. O yüzden hayırlı olsun deyip.
Gel otur sana biraz düşmedim. Gel. Gel. Vekilim var abi.
Biraz terledi oğlum.
Evet ya.
Abi biz makası körlettik. Hemen kesmiyor.
Bakalım ne kadar keskin makas.
Değil değil. Bayağı bir körlettim ben onu.
Bir zorlayalım mı? Yok ya, kesmiyor. Hakikaten.
Evet, makas
Bunda bir sıkıntı var ama. Neyse, Ankara'dan gelen rüzgar
Yolları uzak, çok da fazla sıkıntı olmaz.
Olmaz. Olmaz. Bilendi zaten. Yani Ankara'da
Baban zaten bayağı sıkıntı verdi baban. Elini attırdı.
Herkes için hayırlı olsun. Allah mesut bahtiyar etsin.
Amin inşallah.
Çağlalar yürüyüş yapıyor. <laughs> Aşkım.
Anneannemi almaya gidiyoruz.
Kahvelerimizi içtik.
Aynen. Şaka.
Önümüze alacağız, geleceğiz.